Değerli izleyenler, bugün Gönen Bayramiç Mahallesi'ndeyiz. Bayramiç Mahallesi'nde 500 metre imarlı, ifrazlı yolun kenarında bir arsamız var. Göl manzaralı. Köye yaklaşık 200-250 metre mesafede. Su, elektrik hemen dibinde. Yerimiz şurası, gösterelim. Bakın. Yer burası. Dümdüz bir yer. Göl manzaralı. Gölü gösterelim. Karşısı göl. Güzel bir göl havası var. Burası asfalt yol. Asfalt yol. Araçla geldik. Bu şekilde. Köyde karşısı. Köyü gösterelim. Bakın. Hemen köye 200-250 metre var yok. Arsamız burası. Arsamızı şuraya girelim. Evet. Arsamızın sınırı şu beyaz taşın oradan başlıyor sınır. Oradan böyle düz geliyor. Bu şekilde yaklaşık şuralara kadar gidiyor. Oradan bu alan. Şöyle şu görünen alan şurası. Dümdüz bir yer. Göl manzaralı bir yer. Güzel bir havası var. Güzel bir esinti var burada. Efendim. Gönen'e 13-14 kilometre mesafede. Bu yol şu anda duble yol oluyor. Yolu gösterelim. Bu yol gidişli gelişli yol olacak. Hemen yola da yaklaşık 60-70 metre mesafe. Bu yol Gönen Manyas arasındaki ana yol. İlçeler arasındaki ana yol. Gelişim açısından ileriye dönük yatırımlık da alınabilir. Güzel bir bahçe, bir konteyner, bir prefabrik ev yapılıp burada arada bir gelinip bir hobi olarak bir şeyler yapılabilir. Güzel bir yer, güzel bir köy. İlçeler arası yol güzergahında olan bir köy. Burası Bayramiç Mahallesi. Efendim, köy zaten göründüğü gibi. Yerimiz dümdüz bir yer. Burası dümdüz. Böyle şu şekilde. Biraz daha gidiyor ileriye doğru ama diken olmuş. Bakımsızlıktan gidemiyorum. Biraz daha ileriye doğru. Hafif böyle çok hafif dikdörtgen şeklinde. Karemsi şeklinde yani. Biraz dikdörtgeni andırıyor. Burası Balıkesir Emlak tarafından satılacak. Sizi Gönen'e, biz Gönen'deyiz. Gönen'e ofisimize bekliyoruz. Gelin. Burada birkaç tane daha parselimiz var. Köyün üst tarafında tarlalarımız da var. Uygun fiyatlı yerlerimiz de var. Efendim muhakkak gelin, yerlerimizi görün. Ev yapmalık yerler var. Tarla, hayvancılık için yerlerimiz var. Sizi Gönen'e bekliyoruz. Bugünlük bu kadar diyorum. Hayırlı günler. Şöyle arsamızı şöyle bir daha gösterelim. Şöyle karşıyı, gölü gösterelim. Şöyle bir yakın çekim yapalım. Bakın göl olduğu gibi tam göl manzaralı bir yer. Yakın çekimde gölü tam bir gösterelim. Şu Manyas yoluna gösterelim. Araçlar geçiyor.
Evet, bir de köyü gösterelim son olarak. Evet, burada mezarlık. Köyün mezarlığı. Çamlar var. Güzel bir çam havası var. Evet. Mezarlıktan korkmayın. İnsandan, yaşayan insandan korkun. Ölüden zarar gelmez. Buna dikkat edin. O yüzden korkmanıza gerek yok. Onların derdi başından aşkın zaten. Biz kendimize bakalım diyorum. Hayırlı günler diliyorum.